саласла нөл алты жети алткарада када деңиздеби арада Milletin ve Cumhuriyeti ve Doğruluk ve muhabbetle hizmet Doğruluk ve muhabbetle hizmet Ve kanunlara Ve kanunlara Ve nizamlara Ve nizamlara Ve amirlerimi itaat edeceğime Ve amirlerimi edeceğime Ve namusunu Ve namusunu Türk sancağının şanını Türk sancağının şanını Canımdan aziz bilim Canımdan aziz bilim İcabına vatan İcabına vatan Cumhuriyet ve vazife Hayatın feda edeceğine Hayatın feda edeceğine Namusun üzerine Namusun üzerine, üzerine Al düşer Al, dışarı. al dışarı. Sağ, Sola <laughs> Selam Dur <laughs> Geri Bak Geri Dön Aldığım parti. Gelin. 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 Gelin.